Merhabalar. Bugün sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Aslında uzun zamandır videosunu yapmak istediğim bir şey ama pek zaman bulamadığım için şu an gecenin bir saatinde yine de video çekemedim ama en azından podcast yazayım, videoya uyarlarım, yüklerim diye sonuçta size iletmek istediğim bilgi önemli. Çünkü erteledikçe sürekli zaman bulamıyorum ve sürekli erteleniyor. Şimdi bugün sizinle içsel çocuk ve içsel çocuk çalışmalarında gölge benlik anlayışının önemi ve gölge çalışmasının nasıl etki ettiği, yani içsel çocuğumuzla çalışırken gölge çalışmaları bize nasıl yardım eder, onunla ilgili konuşmak istiyorum. Tabii ki hem içsel çocuk konusu çok geniş bir konu, kapsamlı, hem gölge benlik başlı başına bir eğitim konusu. Ama ben burada en azından sizde bununla ilgili bir fikir oluşsun ve kendi kendinize çalışabilirsiniz diye bir kendi çapımda bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Bu arada söyleyeyim ki ben birkaç tane, yani çok eğitimini aldım aslında. Çok ilgilendiğim bir konu. Hem gölgeyle ilgili hem içimizdeki çocuk konusuyla ilgili. Türkiye'den de eğitimlerini aldım. İşte Rusya'dan atölyelere katıldım. İngiltere'de katıldım. Rusya'da sertifikalı eğitimlere bile katıldım. Bu konularla ilgili. Uygulayıcılık ve eğitmenlik sertifikalı eğitimlerine. Yani yeteri kadar aslında bu konuya hakimim. Sadece fırsatım olmuyor YouTube üzerinden bir şeyler paylaşmaya. Çünkü eğitimler, atölyeler derken zaman kalmıyor maalesef. Şimdi gölge çalışması nedir ve bu uygulama nasıl daha iyi bir yaşam sürmemize yardımcı olur? Şöyle, gölge benlik bizim bilinçaltına itilmiş olan yönlerimize, yani endişe duyduğumuz, utandığımız veya hayal kırıklığı yaşadığımız ve bu yüzden bastırdığımız parçalarımıza atıfta bulunur aslında. Gölge benlik kavramı başkaları tarafından kabul edilemeyeceğini, edilmeyeceğini düşündüğümüz kişilik yönlerimizi metaforik olarak gömdüğümüz fikrine dayanır. Bu yüzden biz onları gölgeye saklarız. Kısacası yani gölge benliklerimiz topluma göstermekten korktuğumuz gerçek hallerimizdir. Ve bu uygulamalar, çalışmalar başımıza gelenleri kabul etmek, yani suçluluk ve yargıyı serbest bırakarak böylece otantik benliğimiz olabilmektir aslında.
Biliyoruz ki İsviçreli psikolog, psikoterapist Carl Jung insan zihnini araştırmaya neredeyse tüm hayatını adamıştır. Psikanalize yaptığı birçok katkı arasında gölge benlik kavramı da yer alır ve gölge kelimesinin bu bağlamda kullanılması ilk başta biraz ürkütücü görünebilir ama endişe edilecek bir şey yok burada. Gölge benlik çoğunlukla başka birinin sözleri veya davranışları tarafından tetiklenmek veya içsel gerilim, bilişsel uyumsuzluk yaşamak, başkalarını eleştirmek veya onlara çıkışmak ya da ne bileyim güvensizlik duygusu, işte engellenmişlik hissetmek şeklinde kendini gösterir hayatımızda. Gölge çalışması, gölge benliklerimizle çalışarak onların hayatımız üzerindeki olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak ve kendimizin farklı yönlerimizi bir bütün haline entegre etmektir kendimize bir anlamda da. Aslında hayat boyunca kendimizin küçük parçalarını o kadar uzağa itmiş olabiliyoruz ki gölge benliğimizde saklananlardan çoğu zaman habersiz olabiliyoruz. Belki de orada saklı olanları bulmaktan korkuyoruzdur. Yani bu olasılık da var. Gölge çalışması bu küçük parçaları aydınlatma, işleme ve yeniden kabul etme sürecidir. Yani parça parça, birer birer bütün, tam ve entegre bir benlik haline gelmek için bunu yapıyoruz. Gölge çalışması esasında bir tür psikanalizdir. Çünkü psikanaliz Jung psikolojisinin merkezindedir. Terim ne olursa olsun, yani Jung benliğin bölünmüş versiyonlarını birleştirmenin güçlü bir şey olduğunu iddia ediyordu. Gölge çalışmalarının bize ne faydaları var? Bunun üzerine biraz konuşalım. Yani gölge çalışması her zaman kolay olmasa da, çünkü genellikle önceki reddedilmenin o getirdiği acıyla beraber gelir. Bilinçli benlikle gölge benlik arasındaki bölünmeyi onarmak aslında hayatımızı değiştiren bir deneyim olabilir. Yani zor, evet, kendinle yüzleşmen gereken birçok konu var. Acı, ama acının içinden geçmeden dışına çıkamazsın. Bunu mutlaka bir yere yazın kendiniz için. Bunu hatırlayın her zaman. Carl Gustav Jung'a göre gölge çalışması kalp savaşçısının yoludur. Yani Jung böyle bir sürecin dengeli bir yaşam geliştirmeye, içsel bir uyum duygusu kazanmaya yardımcı olabileceğine inanıyordu. Kendimizi parçalanmış hissetmek yerine yani kendimizi bütün hissetmek. Bize yeni bir özgürlük hissi verebilir bu. Hayatı yeni yollarla görmemizi sağlayabilir. Daha önce yapamadığımız veya yapamayacağımız şeyleri yaşamamıza da olanak tanıyabilir.
Uzun süredir bizim gölgelerde sakladığımız o duygusal yükleri ele almak, o hayatımızdaki taahhütlerimize ve ilişkilerimize daha eksiksiz, daha bilinçli bir şekilde katılmamıza yardımcı olabilir. İster daha iyi bir eş, kardeş, çocuk, işte ebeveyn, öğretmen, akıl hocası, arkadaş ya da hayatımız boyunca üstlendiğimiz sayısız diğer rollerden biri olmak olsun, fark etmiyor. Değişen ve genellikle kısıtlayıcı bir ortamda gölge çalışması bize daha güçlü güç ve kişisel özgürlük hisleri de sağlar. Gölge çalışması şimdiye kadar olduğumuz en otantik versiyonlarımız haline gelerek yaptığımız her şeyde daha fazla otantiklik kazanmamızı neredeyse garanti eder. Ve son olarak da kendimizin gölgelerimizle atadığımız, o hani gölgeye sakladığımız, gölgelerimizi atadığımız yönlerimizi kabul edip iyileştirerek, şifalandırarak bu nitelikleri sağlıklı yollarla ifade etmeyi öğrenebiliriz. Onları bastırmak yerine sağlıksız ve kontrol edemez şekillerde ortaya çıkmalarına izin vermek yerine, mesela örneğin öfke patlamaları olabilir, başkalarına çıkışmak ya da toksik bir beden imajı, içsel diyalog yaratmak gibi durumlar bizden bilinçsiz şekilde yaranabilir. Ama gölgeyi kabul ettiğimizde, gölgeyle çalıştığımızda güçlü bir öz sevgi duygusuna dönüşebilir bu ve bundan bir anlamda yani bunu olmayacağını garantilemiş oluruz o kontrolsüz patlamaların. Ve esas konumuz neydi? İç çocuğumuzu, içsel çocuğumuzu, içimizdeki çocuğu şifalandırmak için gölge çalışmaları hangi faydaları sağlar bize? Tabii ki içsel çocukla çalışırken gölge çalışması yapmak da çok önemli. Kişiliğinizin çocukça yönleriyle iyi bir ilişkiye sahip olmak, zihinsel sağlığımız ve esnekliğimiz, esenliğimiz için kritik öneme sahip aslında. Yani iç çocuk gölge çalışması özellikle insanların hayatlarında daha fazla güvenlik, daha fazla sevgi, destek, yaratıcılık duygusuyla bağlantılıdır. Gölge çalışmasının ayrıca ilişki problemlerini ve depresyonu tedavi etmeye yardımcı olduğu da gösterilmişti bazı kaynaklarda. Yani hayatınızda mutluluğu bulma yeteneğinizi artırmak için de kullanılabilir. Ve bunun yanı sıra iç çocuk çalışması hem de şifalanmanıza şu şekilde yardımcı olabilir. Yaratıcı ve özgür ruhunuzu geliştirirsiniz. Duygusal patlamaları, yani öfke nöbetlerini durdurmuş olursunuz. Sizde bulunan o toksik utanç ve suçluluğu şifalandırarak ilişkilerinizde daha fazla sevgi ve destek deneyimlersiniz.
Daha sağlam sınırlar koyup ve o sınırları korumayı başarırsınız ve sinirlenmeden veya aşırı tepki vermeden isteklerde bulunma gibi bir özelliğiniz ortaya çıkar. Daha birçok şekilde kendini gösterir tabii ki. Kısacası iç çocuk çalışması ve gölge çalışmasını tamamlamak kişiliğinizin farklı bileşenlerini daha sağlam ve bütün bir benlik duygusu içinde birleştirmenize yardımcı olacaktır. Gölge çalışmasıyla iç çocuğumuzu iyileştirmek için birkaç adımı izlememiz gerekiyor. İyileşmek dediğimiz, şifalanmak dediğimiz, yani içimizdeki çocukla bağlantı kurmaktır. O parçamızı dinlemek ve bastırılmış duyguları ifade etmesine yardımcı olmak anlamına gelir. Tabii ki ama herhangi bir incinmeyi ya da sıkışmış anıyı işledikten sonra sağlıklı bir iç çocuk yetiştirmeye devam edebiliriz. İç çocuğumuzu şifalandırmamıza yardımcı olacak adımları şu şekilde belirleyebiliriz en azından. İlk olarak bizim travmayı veya zararla bize zarar veren inanç kalıbını tanımamız gerekiyor. Bu ilk aşama ve bunun amacı kişiliğimizin bastırılmış bileşenlerini yüzeye çıkarmaktır. Ve gölge çalışması için idealdir bu ilk aşama. Sonraki aşamada artık travmanın kaynağını araştırmamız gerekiyor. Travmanın nerede tetiklendiğini ve ilk olarak nasıl ortaya çıktığını düşünün bir. Yaşınızı, nerede olduğunuzu ve o dönemde neler olduğunu gözden geçirin. Aktif hayal gücünüzü kullanarak sonraki aşamada zamanda geriye yolculuk yapabilirsiniz. Bunu belirli regresif tekniklerle, trans teknikleriyle, hipnotik tekniklerle yapabilirsiniz. Tabii ki meditasyonla da, bazı meditasyon derin hani dönüşüm yaşatan meditasyonlar var ya, onlarla da yapabilirsiniz. Ve bu zaman ne oluyor? Meditatif halde olduğumuz zaman kendimizi rahat hissediyoruz ve travmanın ilk kez gerçekleştiği zamana dönmeye çalışıyoruz. Burada şefkatli bir yetişkin gözüyle kendimizi gözlemlemeyi deneyimlememiz gerekiyor. Sonraki aşamada iç çocuğumuzu cesaretlendirmemiz gerekiyor. Özür dilerim. Hatıralarımızda işte daha genç halimize yaklaşıyoruz ve hani görselleştirdiğimiz anılarda ve kendimize teselli vermemiz gerekiyor. Kendimiz için orada destekleyici bir dost olmalıyız.
Tabii ki o zaman kimse yanımızda olmasa bile bugün bizim kendimiz iç çocuğumuzun yanında olmuş oluyoruz. Ve sonraki aşamada mesela bu adımları istediğiniz, işte kendinizi hazır hissettiğiniz kadar tekrar edin derim. Geçmişinizden gelen bu yoğun duyguları işlemeye zaman gerekebilir. Bir günde hallolmayacak. Sabırlı olun, sadece var olun. Yani sonunda büyük bir şifalanma ve iç çocuğunuzla daha güçlü bir bağ deneyimlemiş olacaksınız. Şimdi iç çocuk gölge çalışması için size tavsiyem günlük yazma alıştırmaları yapmanız. Yazma alıştırmaları gölge ve iç çocukla ilgili araştırmalar için etkili bir tekniktir. Ve bu egzersiz için biraz düşünme ve yazma zamanı ayırmanız gerekiyor. Bu araştırmalara bir günlük ya da not defterinde yanıt verirken olabildiğince hızlı yazmaya çalışın. Serbest stil yazma diyoruz biz buna. Serbest yazmayla bilinçaltınızı yüzeye çıkarmayı hedefliyorsunuz. Burada imla konusuna dikkat etmenizi önermiyorum. Düzenlemelere dikkat etmenizi önermiyorum. Bununla ilgili endişelenmeyin. Sadece yazın. Yazmak için size bazı örnek sorular tavsiye etmek istiyorum. Yani onların üzerine düşünerek yazabilirsiniz. Mesela her gün sabah uyanınca bir tanesini çalışabilirsiniz. İşte mesela iyi bir çocukluk geçirdiğinizi düşünüyor musunuz? Veya büyürken ev hayatınız ne kadar işlevseldi? Veya çocuklukta en sevdiğiniz aktiviteler nelerdi? Eğer yetişkinlikte bıraktıysanız onları, bırakma kararınızı etkileyen şey neydi? Bunun yanı sıra çocuk olmanın en çok nesini özlüyorsunuz? Bu soruyu kendinize sorun. Çocuk olmanın en çok nesini özlüyorum ve aklınıza gelen her şeyi kağıda dökün. Ve eğlence, yaratıcılık duygunuzu artırmak için ne yapabilirsiniz? Yine kendinize sorun. Eğlence ve yaratıcılık duygumu artırmak için ne yapabilirim? Bunun üzerine çalışın. Gölge çalışması içsel şifalama ve dönüşümü deneyimlemenin mükemmel bir yolu ve tek gereken burada öz farkındalıktır. Bizim gezegenimiz üzerindeki her insan hayatında ona gölgeler bırakan zorlu bir dönemden geçmiştir mutlaka. İyi haber şu ki tüm evren bizim yanımızda ve bize iyileşmemiz, şifalanmamız için yardımcı olmaya çalışıyor. Evrendeki her hareket gelişim ve genişlemeye yöneliktir. Ve sonunda gölge benliklerimizden özgür kalmak için birçok fırsatlar karşı karşıya gelir bizim. Yani birçok fırsatla karşı karşıya kalırız ve fırsatlar bizim ayağımıza gelir. Çoğu zaman görmek istemeyiz ama bu halde aklınızda tutun.
Şöyle bir şey var. Bu görmek istememek konusuyla ilgili konuşacağım. Dediğim gibi gölge benliğinizi ne kadar süre görmezden gelirseniz gelin fark etmez yani. Ona dikkat etmediğiniz sürece gerçekliğinizde sizin görülmeye devam edecektir. Ve parçalanmış benlik yeniden birleşmeyi özlüyor çünkü. Gizlediğimiz, reddettiğimiz, inkar ettiğimiz ve sahip çıkmadığımız parçalarımızı görmemiz için fırsatlar sunulacaktır. Gölge benliğinizi ne kadar çok tanır ve kucaklarsanız o kadar bilinçli bir kişi olarak somutlaşırsınız ve kendiniz ve hayatınız üzerinde daha fazla kontrol sahibi olursunuz. Bu yüzden gölge çalışması geri ittiğimiz duyguları ortaya çıkararak onları ele almamıza, buna uygun çalışmamıza yardımcı olur ve bunun maksimum fayda elde etmek için gölge çalışmasının yöntemlerini izlemek çok önemli. Gölge çalışması çok aşamalı bir çalışma. Bu arada Telegram kanalında gölge çalışması ile ilgili bir PDF dosya var. Oradaki çalışmayı ve soruları da kullanabilirsiniz. Burada önerdiğim gibi de serbest yazma çalışması da yapabilirsiniz. Ben ikincisini de kullanmanızı öneririm. Ve içsel çocuğunuzla çalışınca, yani içsel çocuğunuzla zaten çalışacaksanız gölge çalışması da çok etkili oluyor bu anlamda. Bu şekilde benim gölgeyle ve içsel çocuk çalışmalarında gölgenin konumu ve önemini, bununla ilgili size anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.